Gitme. Kimi beklerim sabaha karşı terminalde? Kimin için erken uyanıp kimi bırakırım işine? Kimin için aynalara bakıp kimin için süslenirim? Gitme. Gideceksen şarkı bitsin öyle git. Gitme. Kim bekletecek dakikalarca buluşma yerinde? Kim olacak yanımda, yanı başım kim kokacak? Kaldırımlarda bedenim yalnız mı kalacak? Gitme. Gideceksen yağmur dinsin öyle git. Gitme. Omzumdan ayırma saçlarını, sesinsiz bırakma kulağımı. Kim yaslanır göğsüme, kime mısır alırım sinemada? İkinci kaşığı kimin için isterim kumpircide? Gitme. Gideceksen güneş doğsun öyle git. Gitme. Kiminle konuşurum telefonda saatlerce? Kiminle salep içerim kışın ve seviyor diye tarçınlı? Her şeyden önce kim gelir hayatımda? Gitme. Gideceksen yarın olsun öyle git. Gitme. Yazık değil mi emeğe? Günah olmaz mı ayrılık? Kimin sokağından geçerim bir dakika görmek için balkonda? Baba da olamam ki sen annesi olmazsan. Gitme. İlla gideceksen ömrüm tükensin öyle git.